Ebu'l-Kasım Hakim Hazretleri buyuruyor. Üç şey insandan imanı söker alır. Aman ya Rabbi, bütün derdimiz imanlı ölmek. Ama bu dört şey varsa diyor, iman son nefeste iman sakata gider. Neymiş? Birincisi, Müslüman olduğuna şükretmemek. Ben devamlı farkında sohbetlerde, aman ya Rabbi, elhamdülillah Müslümanız. Millet ne halde, bizden akıllılar, bizden zenginler. Şunlar bunlara nasip olmamış, bize İslam nasip olmuş. En büyük hamdimiz, şükrümüz niçin? İslam nimeti. Biliyorsunuz, Bel'am İbni Ba'ura denen büyük alim, İsmi Azam'ı bilen Musa Aleyhisselam'a uzun bir kıssası var. Sonunda ne oldu? Kafir oldu. 12 bin alim onun sohbetinde onun ilimlerini yazıyorlardı. 12 bin alim. Dünyanın en büyük alimleri onun vaazını dinliyor. Sonunda ne oldu? Kur'an-ı Kerim'de geçiyor işte, köpek gibi oldu, dili dışarı çıktı falan falan. Bu adam kafir öldü. Kafir öldü bu adam. Ve Allah'a inkar hususunda ilk kitabı da bu yazdı. Bak dikkat et, nereden nereye gel. Peygamberlerden bazısı sonradan dediler ki ya Rabbi, sen bir insanın en ufak bir amelinden sebep ona iman nasip edersin, imanlı öldürürsün, cennete girdirirsin. Bu adam bu kadar allame-i cihan yuttu, vaazlar etti. Niçin imansız öldü? Allah Teala buyurdu ki o peygamberine, daha sonraki dönemde gelen bir nebiye, bu kadar iyilik ettim, keramet verdim, İsmi Azam'ı öğrettim, dağı kaldırıyordu ya. Bir İsmi Azam çekiyordu, dağlar kalkıyordu ya. O kadar ilim verdim, bir kere bana şükretmedi ya. Bir kere şükretseydi nimetini almazdım. Şimdi bu sohbet nimetine şükredin. Bu gece vaaza doydunuz mu? Yoksa devam ederiz bir saatte. He? Ne devam ya? Doyduk deyin de kalkalım da. Evet. Hasretsiniz de şimdi hasretinizi bitirmeyelim şimdi. Birincisi İslam nimetine şükretmemek. İkincisi kafir olurum diye korkmamak. Ben çok korkuyorum. Son nefeste imansız ölürüm diye o kadar korkuyorum ki Allah şahit. Biliyorsunuz Yakup Aleyhisselam Yusuf Aleyhisselam ağladı, ağladı, ağladı. 40 sene gözlerine ak geldi. Görmez oldu. Zavendikli Mustafa Efendi hocamız rahmetullahi aleyh. O külliyeye bir kere gelmişti. Orada külliyede bir sohbeti var. Orada bu meseleyi de anlat. Yani bir peygamber oğlu kayboldu diye bu kadar niye ağlar? 40 sene niye üzülür? Peygamber Allah'ın en yakın adamı, Allah sevgisiyle dolmuş bir zat. Çocuğum kayboldu diye yani gözleri kör olacak kadar biraz mana veremiyoruz değil mi? Bu sevgiye. Yani peygamberin Allah'a sevgisi aşırı olması lazım. Çocuk sevgisi bu kadar. Halbuki değil işte.
Yakup Aleyhisselam dedi ki, bunu nereden anlıyorsun? Kardeşleri buldu ya Mısır'da. Geldiler hani baba seni de istiyor gidelim 40 sene sonra. O zaman Yakup Aleyhisselam'ın sorusu ne? Sağlıklı mı, sıhhatli mi, güzel mi, çirkin mi, zengin mi, fakir mi, evli mi, bekar mı, çocuklu mu, çocuksuz mu? Değil. Hangi din üzere buldunuz? O işte onu kafir olur benim yanımdan gittiği için dinsiz olur diye korktu. Derdi ne? Din, din, din. Şimdi annem vefat etti, Allah rahmet etsin. Hapishanede avukatlar gelmiş, ikindi ezanı. Halbuki gelmedi, benim avukatlar 10'da 11'de gelir her akşam. Yani normal ziyaretçi avukat geliyor çok da. Dediler ki senin avukatların gel. Dedim onlar gelmezler akşam. Belki hayırlı bir haber var. Koşa koşa gittim. Meğer annem vefat etmiş. Haberim yok. Onlar da bana işte birden yekten söylediler. Bir şeyden de haberim yok yani. Yekten söyledi. Ya üzüldüm, çok üzüldüm. Ama esas üzüntüm ne? Allah şahit. Avukatlar da şahit. Anne hal üzere öldü yani. Sonu nasıl yani? Bütün merakım bu. Üzülüyorum ama ne zaman haber geldi ki abdesthaneden çıktı, yatağına gitmeden halanın kapısında bağıra bağıra kelime-i şehadet getiriyor. Babam oradan diyor ki hanım yahu daha haladan yeni çıktın biraz uzaklaş da. Öylece kadın imanını yetiştirmeye uğraşıyor. Hem de sesli, hatta bir Oğuz Efendi vardı misafir, babamın yanındaymış, o da geldi geçen gün dedi, ben de duydum dedi, babanın yanındaydım. Bağıra bağıra şehadet ve o zaman üzülmemek elde değil. Ama nasıl ki Yakup Aleyhisselam dedi, el antemmetin nimetu ala Yusuf. Şimdi Yusuf'un nimeti tamamlandı. Madem İslam dini üzere buldunuz. Ha, o zaman dedim ki son kelimesi şehadet olan cennete girdi. Yani üzülmemek elde değil ama bu da imanını kurtardığına şehadettir. Hangimize o vaziyette ağır hasta, 40-50 kilo vermiş, ağır ishal, sürgün gidiyor, konuşamıyor, yiyemiyor aylarca yani. Bu vaziyette son nefeste sesli zikir, ayakta zor duruyor. Bir de sesli yetiştirmesi, elhamdülillah. İşte mesele bu. Şimdi iman nimetim elden çıkar mı çıkmaz mı? İslam'ı kaybeder miyim? Esas tehlike ne? Arabam çalınır mı? Fakir olur muyum? İflas eder miyim? Çocuğum kaza geçirir mi? Değil kardeş. Çocuğunun da imanını düşün, kendinin de, ananın da babanın da. Ehli sünnet itikadından zerre kadar ayrılan cehennem cemaatlarındandır.
Bak hacısı hocası kaderi inkar ediyor, onu inkar ediyor, bunu inkar ediyor. Sel gibi İslami cemaatlardan geçinen bunca gruptan ehli sünnet dışı, efendim mezhep dışı insanlar, akımlar türedi. Bugün Müslümanım diyenin çoğu da cehennem cemaatlarındandır. Ehli sünnetten başka kimse kurtulamaz. Sade Müslüman olmak da yetmez. Onun için biz ehli sünneti nasıl koruyacağız? Buna bakalım şimdi biz. Bu, işte diyor ki bir insan İslam nimetine şükretmezse, ikincisi İslam ehli sünnet itikadım elimden gider diye endişe etmezse, aman babadan kalma mal miras yedi gibi giderse gitsin hesabı yaparsa, üçüncüsü de Müslümanlara zulüm yaparsa. Müslümanlara zulüm yaparsa bu üç şey diyor insandan imanı kalbinden söküp alır, insanı dinsiz bırakır diyor yani. Bu zulüm çok fena bir şey. Haksızlık yapıyorlar ya. Müslüman Müslümana zulüm yapıyor ya. Haksızlık yapıyor. Malına ziyan veriyor, canına ziyan veriyor ya. Çok.